Evet arkadaşlar, yine aracımızın e, bu hafta bir ufak bir bakım yapalım dedik. E, bilgisayardan gaz pedalına bir temizlenmesini uyarısı verdi. Bilgisayarımızda baktık. Gaz pedalının temizliğini yaptık. E, birazdan tabii teste çıkacağım. E, ve aracımızda geri dönüşü diye söyledi. E G R'mizdeki gelen kuruma bak. E, bu kurumu yine ben temizleyeceğim. Buyurun. Araçta nasıl kurum oluşmuş. Ee, E G R'mizin yine haliyle pislenmesi. Yeri temiz gerçi. Yerini şöyle ben size biraz daha net göstereyim. Yeri temiz ama E G R'mizin pistonun olduğu yer pislik dolmuş. Bu pisliği temizleyeceğiz. Bir de boğaz kelebeğine bakacağım ben birazdan. Ee, bu şekilde, hatta şöyle yapayım ben. iki dakika durdurayım, tripoda takayım şeyi, telefonumu. Evet şimdi arkadaşlar, ee, şimdi deminki videomu telefon geleceği yerde kalmış oldu. Bunu e, temizleyeceğiz arkadaşlar. Bir baksanıza pisliğe. Yeri temiz. Ee, sağ ol kızım. Şimdi e, boğaz kelebeğimizi yerini açacağız. Boğaz kelebeğimizin temizliğine bakacağız. Temiz mi değil mi diye. Evet. Buraya. Yağ gelmiş. Evet, temiz. Yine de bir balata spreyi sıkmak gerekir arkadaşlar. Bir de şurada bakın, şurada M A P sensörü var. Boğaz kelebeğinin yanında, emme manifoldunun üstünde. Ee, onu da e, temizleyeceğiz. Oksijen sensörümüzün uyarısı vermediği için onu temizleyemeyeceğim. Şöyle bir balata spreyi, aa, o bitmiş. Şimdi şöyle bir balata spreyi sıkacağım boğaz kelebeğimize. Heh. Şimdi çalıştırmaya gerek yok. Zaten temiz de. Yine de biz e, bir şöyle bir tedbir amaçlıyla balata spreyi sıkalım dedik. Hafta e, sonu bir ufak bir temizlik yapalım dedik. Ufak tefek bir arıza uyarıları vermişti. E, pedal sensörü konum bir iki diye, boğaz kelebeği diye bir onları bir silelim dedik. Olmazsa e, bu şekilde şurada beynimiz var. Beyindeki uyarı arızasına, beyin arızasına yöneleceğim. Çünkü gaz pedallarımı temiz ve konum ayarları tamam. Sensörlerimiz temiz. Sıkıntı yok. Son sensöre de bakacağım şimdi. sekiz anahtar almıştık elimize.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Civatamızı aldık. Evet arkadaşlar, tabi haliyle pislenmiş sensörümüz. Şu şekliyle göstereyim. Bakın ucundaki pisliği görüyorsunuz. Pislik gelmiş. Bunu temizlememiz gerek. Bu e, M A P sensörü e, arkadaşlar. Ben şöyle kenarda motora gelmeyecek şekilde temizleyeyim. Yerine de sıkıyorum şöyle biraz. Pisliği atsın diye. Bu M A P sensörü yağ basıncına okuyaraktan, araçtaki yağ basıncını okuyaraktan ee, motora girecek benzin oranını ayarlayan bir sensördür, bir parçadır. Bilginiz olsun. Tabi diğer YouTube e, videolarında diğer arkadaşlarımızın da yayınlamış olduğu gibi, söylemiş olduğu gibi, onların da e, bahsetmiş olduğu gibi bu M A P sensörünü de temizledik. Oksijen sensöründe herhangi bir arıza yok, yakmadığı için onu e, önemsemiyorum. Şimdi kameramın açısını çevireceğim. Arkadaşlar. Şimdi nasıl yapalım? Şu tripodumuzun bir ayarını yapayım ben. Bir saniye. Evet. Evet arkadaşlar. Şurada kenarda biraz daha açıyı döndürmek istiyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Bal spreyle temizliyoruz. Kurumlar çıkıyor bakın. Evet. Evet. Sarı sarı kurumlar çıkıyor. Olan kurumları yani burada ne yapıyor? Zaman içinde tıkanma yapıyor. Takılı kalma yapıyor. Tabi bal spreyimizi yedek bir tane daha vereceğim, getireyim ben. Bir saniye arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar. Tertemiz çıkmaya başladı. Evet, bu şekliyle hazırladık. Tabi bu arada ben şu camımıza geldi, camımıza leke olmasın diye camı silmek istiyorum. Bir saniye. Far camımıza para spreyi geldi. Evet. Şöyle. Leke leke bırakıyor. Kalıyor biliyor musunuz? Ben böyle edeyim. Evet. Burada bir leke oluşmuş. Kuş lekesi. Bunu çıkarmam lazım. Evet. Evet. Bu arada bal spreyle de farlarımızı şöyle bir hemen temizleyelim ki yapışak yapışak olmasın. Haliyle içlerinden de batmış bunlar da. İçeriden de temizlenecek söküp. Bir arada onları yapacağım inşallah. Öyle arkadaşlar. E G R'nin yine önemini size bahsetmek için bu şekilde tertemiz bakın. E G R'mizi temizledik. Şimdi kameramızın yine açısını değiştirerekten takacağız arkadaşlar. Şöyle ayarlayalım pozisyonunu. Evet. Evet arkadaşlar. Bunları da tutan alyenimiz soruyor arkadaşlar kaç alyen diye. Ee, bunu tutan alyenimiz kırk beş alyen, tors alyendir. Bakın T kırk beş tors alyen. Cıvataları tutan T kırk beş tors alyendir. Bunu da e, sacıyla birlikte takacağız arkadaşlar. Yeri temiz olduğu için yeri tertemiz şu an. E, şey, sadece burada E G R'de bir sıkıntı yaratmış. Evet. Bu şekliyle takıyoruz. Evet.
Bu, bunu her altı ayda bir böyle bir temizlerseniz aracınızın e, E G R'sini sıkıntı yaşamamış olursunuz. Yakıtınız düşer, performansınız artar. Yaz geliyor arkadaşlar. E, performans artışı için e, gelmek isteyen arkadaşlar gelebilir. Bir de bu araçlarda ne soket çıkarırsanız ne sigorta çıkarırsanız arıza algılar. Bunları da arkadaşlar bildiğiniz üzere e, Opcom, T iki e, gibi arızalarla bunları silin arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve artı bagaj dayama aparatları almak isteyen arkadaşlar lütfen bana ulaşsın. Yarın kargoya veririm. Evet arkadaşım. Şimdi bunu da taktıktan sonra yerine biraz bizim papağan pensemiz arıza yapmış. Onu da alacağım. Bir tane papağan pense. Heh. Bir tane papağan pense ihtiyaç oldu bize. Şimdi kapağımızdaki yeri kapatalım. Gri kapağı. Evet. Biri buraya. Bir de buraya. Heh. Bunları hemen sıkayım ben on lokmayla. Göremiyorum cıvatanın deliğini. Hava da soğumaya başladı artık. Yavaş yavaş toparlanacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi yağ kapağımızı da takalım. Evet.
Evet. Yağ kapağımızı taktık ve aracımızın temizlik bakımını e, yapmış olduk. Yani arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi ve videolara beğeni tuşu yapmayı unutmayın. E, bu şekilde kısa bir e, temizlik yaptık. Şimdi e, biraz durduracağım. Aracımdaki arızaları sileceğiz. Onu da size hemen bir video atacağım. Şimdi durduruyorum videomu. Evet arkadaşlar. E, aracımızın kontağını açtık. E, şu an kontağımız açık. Tabii ben de bilgisayarım olduğu için fren gaz yapmadan şey yapıyorum. Ayarlardan önce bir testine geçiyorum. Türkçe versiyonuyla bakıyorum. bir nokta otuz dokuz Opcom'un, bu Mehmet Keten'in e, cihazı. Allah razı olsun o arkadaşımızdan. Ben tabi burada bir A B M'imizden alacak karşılığında e, bu cihazı aldım. Şimdi arızalarımızı tanıyacağız, taratacağız. Gaz pedalını falan söktüm, sensörleri söktük taktığımız için arıza kodları diyorum. Gaz pedalı, e, ana röle arızası, gaz kontrol arızası. Şimdi bunları veriyor arkadaşlar. Bunları sileceğiz. Söktük, taktık. Şimdi ben fotoğraflarını bir de bir yakın mesafe daha çekeyim de bir daha çıkacak mı? Evet, arıza kodlarını sil diyorum. Arıza kodu bulunamadı. Kapat diyorum. Tekrar arıza kodları diyorum. Arıza kodu bulunamadı. Kapatıyoruz. Kapattık. Çıktım. Aracı teste çıkacağız şimdi. Bilgisayarımızı kapatıyoruz. Heh. Şimdi aracı teste çıkacağım. Şu fareyle bilgisayara kaymaması için şöyle bir çevireyim arkadaşlar. Evet. Bir pislik vardı. O pisliği atması için yapmış haliyle şey yapacak.
Evet. Performansı süper. Patinaja giriyor şu an araç. İki de daha patinaja kalkıyor. İki de patinaja kalkıyor. Kışlık lastikler var. İki de patinaja kalkıyor arkadaşlar. Sesi duyuyorsunuz. Roket gibi gidiyor mübarek. Testi iyi. Şimdi düz yola gideceğim. Koçum benim petaya, patiye kalkıyor. Patiye kalkıyor iki de. Evet. Bunu YouTube kanalına atacağım da şimdi düz yolda da çekeceğim. Evet arkadaşlar, hatta şöyle aracımızın far ışıklarını yakarım ki gözüksün. Anam bu yolda hız kontrol varmış. Şimdi biz sola dönelim. Usul usul. Hadi bakalım hemşerim. Koçum benim be. Evet, temizlikten sonra bayağı bir asılıyor. Eğer yine sonra arıza verse en son çare beyine yöneleceğim. Beyinden arıza var demektir. Şu an teste çıkıyorum da beyefendi bir yürüse yapıştıracağım da sağ sol yol verse yapıştıracağım. Bilgisayarım uçtu. Önemli değil. Koçum benim be. İkinci vites sekseni vurdum. Şu an ikinci vites köpek gibi bağırıyor. Ay yavrum benim be.
Açım benim be. Oo, roket gidiyor, roket. İyi, testimiz başarıyla olmuştur. İsterse yani klima da açabiliriz. Bak rampa vuruyorum şu an. Dik rampa. Buyurun. İkinci vites. Araba karşıda. Bak rampa çıkıyorum şu an. üç. Ay buralar buzlu. Evet. Şu an rampa yukarı üçte çıkıyorum arkadaşlar. Buyurun. Üçüncü vites. Ve rampa çıkıyorum. ikiye de çekiyor. üçe de çekiyor. Bana mısın demiyor. Neyse buradan dönüşümüzü yapalım. Artık yavaştan yavaştan evimize usul usul kaza yapmadan geri dönelim. Arkadaşlar aracımızın testi başarıyla geçmiştir. Evet. Yani bir pislik gelmişmiş. Bunları yaptık. Roketledik. Ee, kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ara ara böyle e, zaman içinde aracımda olan arızaları sizlere videosunu atacağım. E, kanalıma abone olup olma kaban şey pardon dilim sürtüştü. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi e, unutmayın arkadaşlar. Opel Vectra C bir C iki konusunda her türlü aklım, fikrim, bilgim yettiği sürece sizlere yardımcı olurum. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Vectra C bagaj dayama aparatları isteyenler lütfen bana e, iletişime geçsin. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz altı sekiz yüz on seksen bir yirmi bir. Sırf bu videoyu kanala koyacağım. Şu an bakın arabam o kadar rahat ki. üçe çektiğim halde kafayı dikiyor araba. Kafayı dikiyor, dikiyor. Geçmeyeyim hadi. Geçerdim de minibüsçünün ne kalk yiyeceği belli değil. Risk almak istemedim dar alanda. Yoksa yapıştıracaktım. Karşıdan gelen var. Neyse arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Ee, kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi ve beni e, izlemeyi unutmayın. Opel Vectra C bir C iki tamir bakım Facebook kanalı. WhatsApp kanalımız da var. Linkleri zaman içinde paylaşacağım. Kanallarıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler, hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanetsiniz.